Davutoğlu Birleşmiş Milletler'de bir de basın toplantısı düzenledi. Esad'lı mı, Esad'sız mı? Suriye'de geçiş süreci nasıl olacak? Bu tartışmayla ilgili görüşlerini bir kez daha bu toplantıda yineledi. Süreç Esad'sız olmalı dedi. Esad bütün barış formüllerini kendisi öldürdü ifadesini kullandı.
Esas itibariyle e, geçiş süreci adı konduğunda da Esad'sız bir Suriye'ye geçiş sürecidir.
Davutoğlu, Amerikan Başkanı'nın Birleşmiş Milletler konuşmasına değindi. Obama ile Esad'ın gidişini sağlayacak kontrollü ve yönetilebilir bir süreç konusunda hemfikiriz dedi. Sürecin nasıl olması gerektiğini de anlattı.
Bir kere güvenlik düzenlemelerinin de içinde olduğu ve e, kesinlikle bu geçiş sürecinin sonuçlarının görüldüğü, ne zaman hangi şartlarda bu geçiş sürecinin tamamı ereceğinin taraflarca kabul edildiği bir yöntemle olur.
Başbakan Davutoğlu, Obama'nın Birleşmiş Milletler konuşmasını övdü ancak bir eleştirisi vardı.
Genel olarak Sayın Obama'nın konuşmasını ama entelektüel bakımdan da içerik bakımından da vurgular itibariyle doyurucu bir konuşma olarak görüyorum. Ama konuşmada doğrusu çok önemli bir hususun eksik kaldığı kanaatindeyim. O da Filistin meselesi.
Davutoğlu, Rusya dahil olmak üzere herkes işbirliği yaparak barışa katkı sağlamalı dedi. Suriye rejimi ile P Y D ve IŞİD arasında işbirliği olduğunu da belirtti. Davutoğlu, Suriye'nin kuzeyinde kendi yönetimini ilan eden P Y D'yi de P K K ile eşdeğer gördüklerini yineledi. P Y D, P K K ile bağlantısı olmadığını göstermelidir. P K K ile bağlantılı tüm gruplar bize tehdittir dedi.